Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit, kanalıma hoş geldiniz. 3 aylık aradan sonra yine karşınızdayım. Nerelerde olduğumu merak ediyorsanız bir önceki videoyu izleyebilirsiniz. Yani kartlarda da çıkar muhtemelen. Buradadır. Bakayım. Burada. Evet burada. Kesinlikle burada. Çıkan karta bakıp izleyebilirsiniz. Bugün daha önce sizlere söz vermiş olduğum saç çekme. Size söz verdiğim saç çekme. Saçla ilgili videoda söz vermiş olduğum soru cevap videosunu yapacağım. O videonun altına gelen tüm soruları, hatta soru olmasa bile yorumları okuyacağım. Soruları varsa soruları cevaplayacağım. Yaklaşık o videoya 100 tane yorum gelmiş. İlginiz için teşekkür ederim. Sadece okumayacağım yorumlar, soru, arkadaşım biri soru yazmış, altına cevap verilen yorumları okumayacağım sadece. Geri kalan tüm yorumları okuyacağım. Haydi videomuza geçelim. Ha bu arada videoyu geçmeden önce saçımı kestirdim. Malum bir önceki videoda görürsünüz. İzlediyseniz de evlendiğimden dolayı bir damat tıraşı yaptırmıştım. Umarım beğenirsiniz. Belki ileride tekrar beraber bir saç uzatma serüvenine girebiliriz. Ama belli olmaz çünkü kısa saç rahatlık. Uzun saç biraz şey, nasıl diyeyim, eziyet gibi. Hangi saçım? Yönetmenim. Hangi saçım? Oldu mu? Saçım kalkmış da onu söylüyor. Kısa saç, şunu söyleyeyim, rahatlıkmış bayağı, hani saç sabah kalk, saçlar başlar dağınık değil, şey değil. Sadece hepsi havaya kalkıyor. Aynı 80'ler Şahin gibi kirpi kafalı geziyorsunuz. Tek sıkıntısı bu. Geri kalanı rahatlıkmış. Saç uzatmayı seven arkadaşlarımıza da buradan elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Şimdi videomuza geçebiliriz.
Clap. Yo.
Şimdi telefondan okuyacağım. Videodaki ilk yorumdan son yoruma kadar bütün yorumları okuyacağım. Soruları da merak ediyorsanız o videonun altındaki yorumlardan bulabilirsiniz. Başlıyorum. Erdo Bedir. Bu arkadaşımız da kanalımızın eski takipçilerinden. Ellerine sağlık abi. Sonunda en beklediğim video yazmış. Teşekkür ederim. Okuyorum yorumunu. Abi ben eskiden saçımın kırıklarını aldırıyordum ama daha kısa bağlanmıyor ve saçlarımın kırıklar yüzünden uzamadığını gördüm. Herkes uzamıyor diyordu, aldırmıyordum. Artık uzamaya başladı. Kırık aldırsam mı aldırmasam mı? Saçımın kırıklarını aldırsam mı diye sormuş kısacası.
Saçın kırıklarını bence ilk başta aldırma. Yani saçın bir uzasın, bir kendine gelsin. Hani zaten saç çok kısayken kolay kolay kırılmaz. Hani bir ne diyeyim, ön tarafı uzattın. Yani çenene geldiği zaman bir kırıklarını aldır. Zaten çenene gelen saç toplanabilecek düzeyde bir saçtır. O yüzden belli bir uzunluğa yaklaşık 15-20 santime gelene kadar kırıklarını aldırmamanı öneririm. Bence aldırma yani. Şöyle ki ondan sonra da kırıklarını aldır mutlaka ki saçın sağlıklı ve düzenli uzayabilsin. FNX adlı kullanıcı, ben de bunu merak ediyordum. Sağ ol abi yazmış. Teşekkür ederim. Enis Serin. Saçın ön tarafı, saçın ön yan taraf uzamıyor. Bir de hangi şampuan kullanmalıyım? Saçın ön ve yan taraf uzamıyor. Yani demek ki ensen uzuyor sadece. Yani şöyle ki saçın kesiliş yapısına bağlı olabilir. Hani genetikle de alakalı olabilir. Bunun haricinde beslenmenle de alakalı olabilir. Yani şampuan önerim de öyle salt, direkt reklam olmasın. Direkt bir marka önermiyorum. Bütün şampuanlar hemen hemen aynı. Sadece şampuan alırken tarihine dikkat edin. Bir de özelliğine dikkat edin. Ne için? Uzun saçlar için, kısa saçlar için ona dikkat edin. Kaan Öztürk. Abi Mersin'de denizcilik kazandım. Hayırlı olsun kardeşim. Fakülte TC'deymiş. Onu da önceden söyleseydin ya. Evet maalesef Denizcilik Fakültesi Mersin'de TC kampüsünde. O da ana kampüse biraz uzak. Şöyle bir senin moralini yerine getireyim. Deniz Ticaret Odası'yla bir sözleşme yapıldı. Yakında fakülte yapılacak yani. İnşallah sen mezun olmadan görürsün. Diğer soruya geçecek olursam. Ben saç uzatmaya başladığım süre zarfında ilk 4 ay saçımın yanlarını kestirdim. Ama ondan sonra saçlarımın yanları uzatma kararı aldım. Şu an saçım 17 santim üstleri ve önleri, yani yanları uzatıyorum. Ama orantısız uzayacak gibime geliyor, öyle olur mu? Yani ilk başlarda kestirdiğin için önce orantısı bir uzar. Ama şöyle, şimdi burası üst kısım ve arka kısım uzun, yanlar kısa. Şimdi sen uzatmaya başladığında kötü duracak. O kötü dediğimiz evreye tekrar gireceksin yanlar bakımından. Kıvrılacaklar, tuhaf duracaklar. Yani ön arka uzamaya devam ederken onlar daha yavaş uzayacak falan. Bir süre bekle, kestirme, uzadıktan sonra hepsini eşit boyda kestirirsin. Yani öyle bir tavsiye vereyim.
Ay yoruldum ya. İrem Burak Avşaroğlu. Abi para kazanmayı açmışsın, hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Henüz daha para kazanmadım ama reklamları aktif ettik. İnşallah para da kazanırız. <laughs> Şeyi bekliyorum. Neydi o? Zarf. AdSense'den zarf geliyor ya. Gelince onu da size haber vereceğim. Sadece Furkan. Abi Şubat'ta saçlarımın yanlarını sıfıra kestirdim. Önler uzundu. Şimdi üst 16 santim, yanlar 6 santim oldu. Ne zaman güzel bir hal alır? Hala otluk gibi. <laughs> Otluk gibi. Bu arada gür ve dalgalı saçlarım. Saçları gür ve dalgalı, yanlar 6, önler 16. Önleri güzel uzamış. Şöyle ki biraz daha sabret. Yanlarında bir önler kadar uzasın demeyeyim de böyle bir 10-12 santim olsun. Sonra önlerle birlikte aynı hizada kestirebilirsin. Ya da önleri biraz kısaltabilirsin. Aynı çok da kısaltmak istemiyorsun. Önleri hafif kestirirsin. O biraz daha uzar. Önleri biraz daha kestirirsin. Hani aynı boya gelene kadar parça parça kestirirsin. Abi hangi bakım kremini kullanıyorsun? Arko krem. <laughs> Yok, bakım kremi kullanmıyorum. Normal şampuan kullanıyorum sadece. Saçıma yani çok önemli işler olmadığı sürece bir şey sürme taraftarı değilim. Çünkü saçın yapısını zayıflatıyor. Kremdir, şudur budur, şampuan. Hani bazıları sadece sabun bile kullanıyor. Yani kimyasal kullanmayı tercih etmiyorum. Bu benim kendi görüşüm. Sizin görüşünü bilmem. Arkadaşın adını söylemedim. Hakan Avcı'ydı o soruyu soran arkadaş. Oğuzhan Özmen. Sıfırdan uzatıyorum. 9 ay oldu. Hiç gerek duymadım. Neye? Kestirmeye? Muhtemelen kestirmeyedir. Neydi? Benim bir önceki videomun şeyi neydi? Berbere gidilmeli mi? Evet. Ben de hiç gerek duymadım. Çünkü cesaret edemedim açıkçası. İyi ki de cesaret edememişim. Kerem Bulundu. Abi benim saç uzama evresinde uzatıyorum işte. Saçım çok sık, kalın saç teli. Şu an taç tokasını takıyorum. Ve sıfırdan başladım uzatma kararına. Şu an taç takma evresinde çok sert. Sağa sola tarasam olmuyor, sola tarasam olmuyor. Ne yapmalıyım? He. Ya şöyle yapabilirsin. Saçın taç takma evresinde. Yani o taç takma evresi de ayrı bir olay. Böyle takıyorsun. Buralar sıfır kalıyor. Buralar kabarıyor falan. Yani ben de hiç sevmem o evreyi. Saç kremi kullanabilirsin ama ben kullanmayı tavsiye etmiyorum. Ama saçın kalınsa kullan ki yumuşatır o saçını. Daha kolay şekil verebilirsin bu sayede. Benim görüşüm öyle. Öyle çünkü benim saçım ince yapılı ve seyrek olduğu için kalın saçlı ve gür saçlı arkadaşlara çok tavsiye veremiyorum. Hani saç kremi bu işlevi gördüğünü biliyorum açıkçası.
Komik kasyon adam. 2 K'li komik kasyon adam. Sa abi, aleykümselam. Benim sorum olacak san olacaksan. Benim sorum olacaksan. Saçım 11 santim falan, kulak üstü arkası dökülme yapıyor, normal mi? Ya benim şu an saçım baya kısa. Benimki de dökülme yapıyor. Saç dökülmesi normal. Hani çok fazla dökülüyorsa bir doktora gitmeni öneririm. Ama saç her türlü dökülecek. Uzunken de dökülecek. Uzunken daha çok dökülüyor bu arada. Uzunken de dökülecek. Kısayken de dökülüyor. Yani bundan kaçarı yok. Burak diye bir arkadaşımız. Bence artık bir karar vermelisin. Bir onu yapıyorsun, bir bunu yapıyorsun. Bence kendine bir konu belirle. Bunun üzerinden devam et. Şöyle ki benim kanalım bir saç kanalı değil. Bir kişisel bakım kanalı değil. Bir eğlence kanalı değil. Bir yemek kanalı değil. Yani her telden yapan bir kanal. Şöyle ki ben sevdiğim işleri yapıyorum. Saç uzatıyorum. Bunu size gösteriyorum. Hani bu saçla ilgili bilgi videosunda siz istediniz diye atma gereği duydum. Çünkü birilerine yardımcı olma isteği gelişti bende. Yemek yapmayı kendim denemeyi seviyorum. O yüzden yapıyorum. Onun haricinde eğlence yapmaya çalışıyorum. O an hani eğlenmek istediğim için yapıyorum. Kanalımın da kategorisi işte ne kişisel bakım, ne eğlence, ne saç, işte ne yemek. Benim kanalımın kategorisi kişisel vlog. Ben vlog olarak böyle devam etmeyi uygun görüyorum. Sizin görüşleriniz de önemli. Bu arada yorumda belirtebilirsiniz. Böyle yani kanalı böyle kullanmak daha çok hoşuma gidiyor. Tek bir konuya bağlı kalınca sanki o konunun kanaat önderiymişsin gibi hissediyorum. O yüzden o da bana gelmiyor. Böyle karışık, hani karışık var mı? Yükle hesabı. Fırat Erişen, memleket nere kardeşim? Memleket Gaziantep. Antepli tamayıyorum. Fırat Erişen yine yazmış. SA kardeşim, aleykümselam. Ben de saç uzatıyorum. Ancak ön yan kısımlarında seyrekleşme var. Bu bende de çok vardı. Aha, dışarıdan ses geliyor. Aha. Lan ne yapıyorsunuz? İnşallah ses çıkmıyordur. Dışarıda kazı çalışması var muhtemelen. Umarım size gelmiyordur. Ben de saç uzatıyorum. Ancak ön ve yan kısımlarda seyrekleşme var. Stres eden midir bilmiyorum ve çok yavaş uzuyor. Ne yapmam lazım? Şöyle ki yavaş uzamasının sebebi beslenmeden ve genetikten kaynaklanabilir. Diyet olarak nasıl besleniyorsan, hani sağlıklı beslenme nasıl yapılıyorsa saç bu sağlıklı beslenmeye daha iyi reaksiyon veriyor. Dökülmesinin sebebi de genetikten olabilir ve saç uzarken dökülüyor. Hani bende de çok seyrekleşme yaptı. Hatta ben saçımı kestirme nedenim saçımın çok seyrek durmasıydı. Şöyle atıyordum, buralar seyrek duruyordu. O yüzden o konuyu sevmediğim için kestirdim. Hani kestirme sebebim de buydu.
Ne kadar çok soru varmış. Ay. Devam edeceğim ama. Caner Emlek, saç uzama evresinde kaç santim olunca çıkar ortalama bir tahmin? Saç uzama evresi hani bir her insana göre değişir. Saçını toplayabildiğin an o evreden çıkarsın. Hani şöyle bir tutarsın. Şöyle bir saç toplanıyorsa o evreden çıkmışsındır. Saçım bozuldu mu? Çok mu? İşte video için her şeyi yapıyoruz. Kişiye göre değişebilen bir durum bu. Metin Metin. Abi ben saç uzatıyorum da kimyasal ürün kullanmama gerek var mı? Yok. Yoksa akışına bırakmak yeterli mi? Yeterli. Ben sadece soğuk su ile her akşam saçımı yıkıyorum. 4 ay oldu. Şampuan kaçıncı ayda? Şampuan değilmiş, şu anmış. Şu an kaçıncı ayda bağlarım. Hani bu senin genetiğinle alakalı. Soğuk duş güzel. Kışın yapma, hasta olursun. Çünkü malum Covid hala devam ediyor. İnsan bir hasta olunca hemen aklına şey Covid mi oldum geliyor. O yüzden Covid ne lan? Ne kadar elit konuş. Korona demedim de Covid dedim. Soğuk duş faydalı, evet. 4. ayda ortalama 2 santim uzasa 0 saç desen 8 santim olur. Yani 3 desen 11 olur. Yani yakında gelebilirsin diye düşünüyorum. Abi saçını yeniden uzatacak mısın? Yeniden uzatma işte şey olduğu için hani önceki videoda görürsünüz. Artık tek karar veremiyorum buna. Eşim ne dersin? Hani ben bilmem, eşim bilir. Ya belli olmaz, hani uzatabilirim. Hiç belli olmaz. Bir ara 3'e vurdurmak istemiştim. 0 yapmıştı resmen AQ berberi. <laughs> İşte güvenemiyorum. Ben de güvenemediğim için gidemedim. Hani saçımı da kestirdiğim zaman çok iyi tanıdığım, uzun zamandır 20-30 senelik berberlik yapan bir tanıdığım vardı bizim mahallede. Ona güvenip kestirdim. Hani başkasına gidip de kestirmezdim. Bunu da Ceyhun Cengizoğlu arkadaşımız söylemiş. Daha çok mu ya? Üf, üf, daha yarısındayım. Daha çok soru var arkadaşlar. Şimdi hızlı şey yaparak okuyacağım. Hızlı cevaplayacağım. Hani aynı olan soruları da geçeceğim. Abi elimle saçımı arkaya götürürken ön köklerim gözüküyor. Ne yapmalıyım? Bir şey yapamazsın bu konuda. Çünkü bende de gözüküyordu. Kestirdim. <laughs> Kestirme yani. Ön taraftan üst yanlarım bayağı açılmaya başladı. Ne yapmam gerek? Herkesin sorunu demek ki bu. Benim de çok açıldığı için kestirmiştim. Berbere gidip sadece yanları kestirsek sonra hiç kestirmeden eşitlikte sorun olur mu? Olabilir. Çünkü önle arkanın yapısı farklı olduğu için hani arka taraflar kısmen daha hızlı uzuyor.
Saç kırıklarını makasla almak saçları seyretiyormuş. Yani bildiğim kadarıyla zararı varmış. Doğruluk payı. Hiç duymadım. Hiç duymadım. Ben 12 aydır uzatıyorum. Profil 2019'dan gelme. Adamsın bro. Poyraz Karayel. İsimlerinizi okumayacağım, kusura bakmayın artık. Abi saçım uzama evresinde, ağzımın biraz altında. Bağlasam rahatça bağlanmıyor, tarasam şekil almıyor, zar zor bağlıyorum. O zaman soğan cücüğü gibi <laughs> oluyor. Ne yapacağım bilmiyorum. Dışarıdayken yana atıyorum. O zaman gözüme geliyor. Taktik ver abi. İşte saçın uzatmanın da bir dezavantajı da bu. Hani azıcık daha dişinizi sıkmanız gerek. Hani saç uzatmak tamam görüntü itibariyle çok güzel gelebilir ama çok zor bir evre. Çok zor bir durum. Hani bunu göze alarak yapmalısınız. Saçımın yanlarını sıfıra vurup üst tarafı uzatıp arkaya doğru uzatmayı düşünüyorum. Bu kaç ayımı alır ve güzel olur mu sence? Teşekkürler. Bence güzel olmaz çünkü ben sevmiyorum. Hani zevkler ve renkler tartışılmaz. Ben sevmiyorum. Hani sen istiyorsan yapabilirsin. Yaklaşık 6-7 ay yaz. Hani kısa bir saçtan uzatma evresine gelirsin. Çünkü sadece üst olacaksın. Saçı çabuk uzatmak isteyen arkadaşlara tavsiyem berbere gidin, yanları kestirin, 0 veya 1 fark etmez. Siz yanları keserseniz üst daha çabuk uzar. Bizzat tecrübelerimle konuşuyorum. Ya tabii yanları sıfır kestirirsen üst tabii her halükarda uzun duracak. Bence kestirmeyin. Abi ben saçlarımı uzatmak istiyorum. Üzüyor berber, üzüyor. <laughs> Uzuyor, berbere gidiyorum. Diyorum ki önleri al, arkaları al, yanları, önleri, fazlalıkları al diyorum. Önleri çok kesiyor. Yardım et abi. <laughs> Vallahi işte bunu <laughs> ne diyeceğimi bilemedim. Ya hani bunlar çünkü şöyle, biz sadece aynada görüyoruz. Biz sadece aynada gördüğümüz için hani saçın uzunlukları bir olmuyor. Hani berbere gidiyoruz, berber profesyonel olduğu için saçların hepsini eşitlemeye çalışıyor. Hani nasıl daha estetik durur açısından. O adamlar onu bildiği için kısa okunuyor. Kısa okunuyor. Ezan okunuyor. Bunu da cevaplayayım. O adamlar hani profesyonel olduğu için işine laf getirmemesi için böyle kestiriyorlar. Tavsiyem berbere hani çok sık gitmeyin uzatma evresinde. Bir sonraki soru. Abi bana bir yardım. Özellikle saçımı yıkadıktan sonra ensem ve yan taraflarım uçları dönüyor yukarı böyle. He, anladım. Hem kabarık hem çirkin duruyor. Ne yapacağım? Kırıklarımı da aldırıyorum. Kestireyim mi? Kestirsem yine aynı olacak. Yani senin bu videonda ensende benim Senin bu videoda ensende belli ki benim ensem gibi ama benim yanlar da öyle. İşte biraz daha uzayınca düzelir mi? İşte kötü evre dediğimiz evredesin. Yani bu kötü evre. Biraz daha uzayınca geçecek bu. Evet. Yine aynı arkadaşımız. Abi maşallah saçların dökülmemiş. Ayıp olmazsa bir şey soracağım. Babanın ve dayının saç durumu nasıl? Benim dayım kel, babam da epey seyrek saçlı. Ben de onlar gibi mi olurum? Genetik çok önemli. Hani inşallah olmazsın diyelim. Saçlarına iyi bakmalısın. Hani çok ya şöyle, saçlarım dökülmemiş değil, saçlarım döküldü. Kısalınca o dökülme durumu daha az belli oluyor. Hani eğer böyle genetik bir problemin varsa önce bir dermatoloğa git. Olmadı saç uzatma işini bırakmanı tavsiye ederim. Çünkü saç uzayınca daha hızlı dökülüyor. Saçlarım 3 ayda mal gibi duruyor. Ya yabani gibi gitmek lazım mı yoksa komik durumda oluyoruz? Ya evet, kötü evre dediğim evre bu. Kötü oluyor. Ya sabredeceksin ya kestireceksin. Başka çare yok. Çünkü o süre 2-3 aylık bir süreyi kapsıyor. O süreyi atlattıktan sonra zaten saç daha oturaklı oluyor. İlk defa saçlarımı uzatıyorum. 4 ay oldu. Çoğu kişi sana yakışmıyor diyor. Acaba millet alışkın olmadığı için mi böyle söylüyor? Size de aynı şeyler söylüyor mu yıllardır? Bana neler söylediler. Hani babamdan tut sınıf arkadaşlarıma, tanımadığım insanlar bile babam oğlum var diye seviniyorum dedi. Seviniyordum dedi. Onun haricinde kız gibi olmuşsun. Şöyle saçını kes. Hani bıkacaksınız. Saçını kes, kestir ki hiç yakışmamış, kestir, kestir, kestir. Sürekli bunu duyacaksınız. Alışmanız gerekiyor. Yani bunun ötesine geçemiyorsun çünkü başkalarının dediğiyle de hareket etme dürtünüz varsa çok zor olacak açıkçası. Türk berberler öyle ucundan üstlerden al dediğinde o saçtan bir şey bekleme. Evet. Merhaba. Aynı yazmış da abi yazacak herhalde. Merhaba abi, benim saçlarım çok çabuk yağlanıyor. 2 günde bir yıkamak zorunda kalıyorum. Aynı ben de öyleyim. Ve bu arada saçım çok da şekil almıyor. Yalnız çok fön çektikten sonra şekil alıyor. Saçımın tipi çok ipeksi. Çok ipeksi ve senin saçın gibi olmasını istiyorum. Bir şey diyeyim mi? Saçlarımız anlattığın kadarıyla aynı. Kıraklarıyla üstünde uzatıyorum. Sadece yağlanma karşısına alma ve düzgün nasıl şekil aldırabilirim? Şöyle ki saç tipimiz birebir aynı gibi. Benimki de çok çabuk yağlanır. Böyle benimki de yumuşaktır. O ipeksi dediğin şekilde. Zor şekil alır. Uzayınca sadece işte bu tarafa şekil alabiliyor. Hani kaldırma gibi durumum olmuyor benim de. Yağlanmaya çözüm yok. Bulabilirsen bana da tavsiye ver. Düzgün şekil alması için de uzatırsan her türlü şekil alıyor zaten. Ha, buradan Azerbaycanlı kardeşlerimize de selamlar. Karabağ'da aldık. Karabağ Azerbaycan'dır.
Abi kesince pişman oldun mu? Hayır olmadım. Daha doğrusu hani uzun süredir kesmediğim için bir rahatlama geldi açıkçası. Ya usta benim saçlar uzun bayağı bir çok dökülmeye başladı. Banyoda hele elime, işte bu olay çok kötü. Böyle saçını bir atıyorsun, eline bir avuç saç geliyor. <laughs> Bir tane saç teli döküldü de. Böyle atıyorsun eline böyle avuç avuç saç geliyor. Bunu biliyorum zaten, dediğim gibi videonun başından da beri söylüyorum. Hani kestirme sebeplerinden biri buydu benim. Bir de evlenmem. Elime bir tutam geliyor. Saçımın azaldığını hissediyorum. Ne yapmalıyım? Kestirmek istiyorum. Artık moralim bozuluyor. Aynı işte ben de bu durumdaydım ve kestirdim. Bu serüvene başlamıştım Haziran 2020. Amaç Nisan 21. 4 ay geçti. Güzel uzuyor. Sonunu merak ediyorum. İnşallah sonu güzel olur. Anlamadım ama. Nasıl yumuşatılır saç kremi? Kaç ayda uzadı abi? 4 sene uzattım. Hani kaçıncı ayda? Böyle 6-7 ayda zaten uzuyor. Abi full uzatasım var. Yanları üstleri eşit mi kestirmem gerekiyor? Gerek yok. Uzadıkça yavaş yavaş eşitlersin. Ve bu da son sorumuzdu. Ay, çok yoruldum. Hani inşallah aklınızdaki soruları da yanıtlamış olurum. Umarım aklınızdaki soruları cevaplamışımdır. Bu videoyu da daha önce 3 ay önce attığım için hani fazla yorum gelmiş. Şu an saçlarınız ne durumda? Yorumlarda belirtin. Yine aklınızda takıldığınız soru olunca böyle birikince yine toplu bir soru cevap yaparız. Çok merak ettiğiniz böyle salt bir konu varsa da onun üzerine ayrı bir video çekeriz. Buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü video izleyip abone olanların ortalaması %1. Hani %99'u beni takip etmiyor. O %99 takip etse şu an biz 100.000 takipçideyiz. Tamam mı? Durdurun, abone olun, like atın, yorum yapın. Ondan sonra devam edin. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.